Bu şiddeti ne farklılaştırır?
Şimdi tabii şiddet iki türlü ölçülüyor. İstanbul'da şu anda şiddeti aletsel olarak ölçen İDAŞ'ın ivme ölçerleri var.
Hı hı.
Çünkü İDAŞ İstanbul Erken Uyarı Sistemi'ni sponsorluğunu yapıyor. Bu kapsamda bir hizmet alıyor. Büyük bir deprem ise hemen İDAŞ'ın vanaları kapanıyor. Bu tabii ki aletsel bir ölçüm ve İDAŞ'ın kendi doğalgaz boruları üstüne yerleştirmiş olduğu şiddet değerleri. Bunlar ölçüye dayalı şiddet verileri. Bir de vatandaşların ölçmüş olduğu şiddet var.
Evet.
Vatandaşlar cep telefonu üzerinden ücretsiz EMSC olarak cep telefonu üzerinden indiriyorlar ve bu şiddeti rapor ediyorlar.
Hı hı.
Mesela benim bulunmuş olduğum kat 20 kat. Her kattaki insan bu şiddet anketini doldursa farklı şiddetlerde hissedebildiğini gösterebilecektir. Çünkü bu depremlerin şiddeti bulunmuş olduğunuz kat yüksekliğiyle de ilişkili.
Hı hı.
Bulunmuş olduğunuz zeminle de ilişkili, binanın yüksekliğiyle de ilişkili. Bu açıdan da mesela keşke bu depremden sonra benim bulunmuş olduğum kattaki 100 daire
Hı hı.
dese ki ya işte sizde bir çalışma yapalım. Hepsi bir şiddet raporu oluştursa gerçekten önemli bir deney çalışması çıkacak. Herkes bulunmuş olduğu katta hangi şiddette hissetti. Demek ki depremin şiddeti nasıl depremin şiddeti depremin derinliğine bağlıysa bizim bulunmuş olduğumuz yerdeki hissettiğimiz şiddette bulunmuş olduğumuz kat yüksekliğiyle ilişkili. Bu açıdan da aslında önemli bir veri seti elimizde var. Bina site yönetimleri, özellikle bina yöneticileri lütfen kendi bulunmuş oldukları komşulardan rica etsinler ve her katta kaç büyüklüğünde şiddetin hissedildiğini ve bulunmuş oldukları binada şiddetin en küçük ve en büyük hangi aralıkta hissedildiğini bu depremin bize sağlamış olduğu ücretsiz sıfır maliyeti enerjiyle ortaya çıkarsınlar, raporlasınlar ve bulunmuş oldukları belediyenin imar müdürlüğüne biz bu depremi şu şiddet aralığında hissettik, bize öneriniz nedir diye götürüp bıraksınlar.
Hı hı.
Yani benim tavsiyem bu yönde olur.
Kesinlikle.